Özgür Bey.
Sorun bu zaten. Türkiye'de dış politika artık milli olma özelliğini zaten kaybediyor AKP iktidarıyla beraber ve iç siyasete tahvil ediyor. Yunanistan'la ilgili konuşurken de, Suriye ile ilgili konuşurken de, Finlandiya ve NATO meselesi konuşurken de bu durum böyle. Ama o fotoğrafı yorumlarsak en son oradaki kişi cebinde kontrol ediyor. O üstünlüğü kurmaya çalıştığı kişi. Onu da görmek gerekir. Yani ben bu noktada mesela metinde tam olarak olsa bile, şunu bilelim. Metinde tam olarak PKK, PYD, FETÖ terör örgütü dese bile NATO'daki ülkelerin bu konudaki tavırları belli değil mi? Ne yapıyorlar? Görmüyor muyuz? Mesela Yunanistan ne yapıyor bu konuda? Uygulamaları var NATO'da zaten. Amerika Birleşik Devletleri, Amerika ne yapıyor?
Amerika'yı.
Yani dolayısıyla hani iş sadece metne yazdırmakta da değil. Onu görmek gerekir. Siz o alanda güçlü olmadığınız zaman her türlü zafiyeti, anlaşmalar biraz o devletin gücüyle de ilgilidir. Uygulanması, uygulanma süreçleri. Ama ne yazık ki Türkiye kuvvetli bir diplomasi, kuvvetli bir dış politika uygulayabilir halde değil. Onu özellikle arz etmem gerekir ama diğer taraftan bu dış iç siyaset konusu önemli. Fakat Tayyip Erdoğan'ın NATO'nun genişleme projesini de algılayamamış olması da ilginç. Mesela NATO niye genişlemek istiyor? Dünyada nasıl bir ekonomik model var? Niye bunları yapıyor da anlamış değil. Çünkü Tayyip Erdoğan pimpon topu gibi bir Rusya'ya gidiyor, bir Amerika'ya gidiyor. Arada Çin'e gidiyor. Ama oysa dünyada büyük bir kamplaşma var. Ekonomik kamplaşma var. Kendini küresel güçler diye adlandıran ve NATO'yu onun jeopolitik aktörü haline getiren bir yapılanma var. Bunu da anlayabilmiş değil. Yani üst düzey bir siyasi akıl da çalışmıyor. Anlık böyle refleksel hareketlerle kendini kurtarmaya çalışan, iç siyasette de bunu anlatmaya çalışan garip bir durumla karşı karşıyayız. Sizin işin özeti de bu.